Uğurluyoruz. Fen ve sosyali tamamen kapatıyoruz. Onları tarihe bir not olarak düşüyoruz. Fen ve teknolojiyle devam edeceğiz. Ben kendilerine yarın ve öbür günkü girmiş olacakları sınavda başarılar diliyorum. Rabbim inşallah kalemine her işaretlediğini doğru işaretlettirir. Ve istediklerini kazanırlar. Onlar için şöyle küçük bir alkışlayalım, sonuçta gidiyorlar. Yolları açık olsun. Tabii burası sizin okulunuz beyler. İstediğiniz zaman gelip artık bundan sonra çayımızı içersiniz, sohbetimizi yaparız. Ondan sonra kendinize gidersiniz. Gerçi buradan giden bir daha geri gelmeyeceğiz diyor ama bakıyorum her cumada bir arkadaşımız var. 15 günde bir üniversiteye giden arkadaşlarımız muhakkak geliyor. Çünkü gerçekten okulumuz güzel bir okul. Yolunuz açık olsun diyelim. Nasıl olsa kurtulduk artık. Biz seneye çok güzel bir şekilde tabii bu espri şaka. Diğer arkadaşlara da hepiniz karnenizi aldınız. Kiminiz doğrudan geçti, kiminiz sorumlu geçti. Sorumlu geçen arkadaşlarım yaz tatilini iyi değerlendirsinler. Karnelerinde hangi derslerden sorumlu geçtikleri yazıyor. Onlara güzel bir şekilde çalışsınlar. Eylül ayı açıldığında ilk haftada ya da ilk iki haftasında sorumluluk sınavlarına girecekler. Sorumluluk sınavlardan 50 ve üzeri not alırlarsa geçiyorlar, alamazlarsa bir sonraki seneye ya da bir sonraki dönemlere bırakıyorlar. Hazırlık sınıfındaki arkadaşlarım ve diğer arkadaşlarım, İngilizceyi gördünüz. Lütfen bu İngilizceyi bir kenara bırakmayın. İngilizcenizi günde 10 dakika bile tekrar etseniz çok rahat bir şekilde aklınıza yerleştirirsiniz. Her okulda bir dönem biter. Seneye yeni yeni arkadaşlarınız gelecek. Kapat şunu artık. Onlarla inşallah tez zamanda kaynaşırız. Şimdi İstiklal Marşı'ndan sonra önce mi? Tamam. Hayır, ben sonrasında eTwinning. İstiklal Marşı'ndan sonra hemen dağılmıyorsunuz. eTwinning'e katılıp da sertifika alan öğrencilerimiz var. Onlarla beraber şu merdivende güzel bir şekilde fotoğraf çekeceğiz. Sizler de onları alkışlayacaksınız. Çünkü onların bir emekleri var. Emeklerin neticesinde kimisi güzel bir İngilizce konuşmuş, kimisi dijital ortamdaki toplantılarda karşı taraftakilere kendilerini güzel aksettirmiş ve bunun neticesinde bir projeyi sonlandırıp sertifikalarını almışlar.
Burada onlarla beraber fotoğraf çekindiğimde sizden de ricam onları güzel bir şekilde alkışlamanız ve sizin de, bakın burası bir proje okulu. Proje okulunu iyi anlayın. Proje okulu sadece gelip derslere oturup beklemek değil. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı artık projelere önem vermeye başladı. Sizin geliştireceğiniz projeler, katılacağınız projeler ve o projelerden elde edeceğiniz belgeler muhakkak ileride bir gün sizin önünüze belki üniversite sınavında çıkacak, belki başka bir yerde muhakkak çıkacak. 12'lere şeyim. Üniversiteye gittiğiniz zaman sizin bu okuldaki bütün bilgileriniz hemen anında üniversite öğrenci işlerine e-okul vasıtasıyla aktarılacak. Yani biz bu okulu tamamen burada yaptıklarınız burada kalmıyor. Hiçbirinizin kalmıyor. Aldığınız ödüller, yapmış olduğunuz davranışlar hepsi e-okul vasıtasıyla kazandığınız üniversiteye bakanlık tarafından ÖSYM'ce aktarılıyor. O yüzden herkes kendisini çok iyi bir şekilde e-okula aksettirsin. Güzel şekilde sosyal etkinliklere katılsın, güzel şekilde projelere katılsın ki biz o projeleri ve sosyal etkinlikleri sınıf öğretmenlerinizin vasıtasıyla e-okuldaki bütün bilgileriniz hemen anında üniversite öğrenci işlerine e-okul vasıtasıyla aktarılacak. Yani biz bu okulu tamamen burada yaptıklarınız burada kalmıyor. Hiçbirinizin kalmıyor. Aldığınız ödüller, yapmış olduğunuz davranışlar hepsi e-okul vasıtasıyla kazandığınız üniversiteye bakanlık tarafından ÖSYM'ce aktarılıyor. O yüzden herkes kendisini çok iyi bir şekilde e-okula aksettirsin. Güzel şekilde sosyal etkinliklere katılsın, güzel şekilde projelere katılsın ki biz o projeleri ve sosyal etkinlikleri sınıf öğretmenlerinizin vasıtasıyla e-okula işliyoruz. Yani e-okul sadece not aldığınız, notlarınızın girdiği yer değil. Ben çok fazla uzatmayacağım. Şimdiden tatilinizi iyi değerlendirmeniz açısından iyi tatiller diliyorum. İstiklal Marşı'ndan önce de uğurlayacağımız, artık seneye kolay kolay bulamaz diyorum ama şey nerede? Bir öğrencimiz sürekli geliyor. Muhammed'den bir Kur'an-ı Kerim tilaveti alacağız son bir kez. Sonrasında İstiklal Marşı. İstiklal Marşı bittiğinde dağılmıyorsunuz. Proje olan arkadaşlarım buraya güzel bir şekilde alıp fotoğraf çekileceğiz. Siz de onları güzel bir şekilde alkışlayacaksınız. Buyurun Muhammed.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Artık Rasim Hocam ne zaman koyacaksa ve okulumuzun web sayfasına oradan görebilirsiniz. İyi tatiller beyler. Sağ olun. Sizlerin de yolu açık olsun. Evet, gençler açık olsun.
Okulda değil, kimin arkadaşı. Ama okul.